Cimilli İbo kimdir? Asıl adı İbrahim Özer olan ve aslen Rizeli bir sanatçı olan Cimilli İbo, 12 Mayıs 1972 tarihinde Trabzon'da dünyaya geldi. Cimilli İbo çocukluğundan beri türkü söylemeyi ve kemençe çalmayı sevdiği için devamlı evden kaçarak İstanbul ve İzmir'deki akrabalarının yanına gitti. Bu nedenle lise ve ortaokulu bıraktı. Cimilli İbo renkli kişiliğiyle beğenileri topladı. İbo, İnadım İnat adlı dizisinin oyuncu kadrosunda rol aldı. Şu zamana kadar Sibelim, Cayır Cayır Yanayı, Kakara Kikiri, Şakacı, Oyna, Cimilli İbo ve Fıkralar, Konser Coşkusu, Hasretim Hepinize, Sevdalı, Cimil'linin Düzüne, Ağla Yüreğim Ağla, Kemençe, Yalan Dünya Boş ve Sallama Çayı gibi albüm ve çalışmalara imzasını attı. 49 yaşında İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.